Herkese merhabalar. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Normal Öğretim'den Edanur Işık beş yüz elli bir sekiz yüz on iki üç bin iki numaralı. Bugünkü videomda sizlere Gömülü Sistemler dersinin dördüncü ödevi olan Arduino ile L C D ekran, motor, sensör ve keypad kullanaraktan proje gerçekleştireceğiz. Ödev tanımında Arduino ile L C D ekran, sensör ve keypad kullanaraktan bir senaryo yazıp projeyi gerçekleştirmektir. Ödevin amacı da çeşitli ekipmanlar kullanarak projeyi gerçekleştirip seri haberleşme yapıları öğrenilmesi hedeflenmektedir. E, projemde kullandığım servo motor ve keypad'leri e, açıklayacağım ne olduklarını. E, bir önceki videolarımda zaten sensör, kullandığım sensörü e, ve e, L C D ekranından bahsetmiştim. Farklı olarak servo motor ve keypad'i anlatacağım. Servo motorlar servo mekanizmalarındaki açısal, doğrusal, pozisyon, hız ve ivme kontrolünü hatasız bir şekilde yapan tahrik sistemi olarak tanımlanmaktadır. Yani hareket kontrolü yapılan bir düzenektir. Servo motorlar robot teknolojilerinde en çok kullanılan motor çeşidi olmakla birlikte R C radyo kontrol uygulamalarda da kullanılmaktadırlar. R C servo motorlar ilk olarak uzaktan kumandalı model araçlarda kullanılmışlardır. Servolar istenilen pozisyonunu alması ve yeni bir komut gelmediği sürece bulunduğu pozisyonu değiştirmemesi amacıyla tasarlanmışlardır. E, servo motorların çalışma mekanizmalarına bakalım. Servo motorların içerisinde motorun hareketini sağlayan bir D C motor bulunmaktadır. Bu motorun dışında bir dişli mekanizması, potansiyometre ve bir motor sürücü devresi bulunmaktadır. Potansiyometre motor milinin dönüş miktarını ölçmektedir. Servo içerisindeki D C motor hareket ettikçe potansiyometre döner ve kontrol devresi motorun bulunduğu pozisyon ile istenilen pozisyonu karşılaştırarak motor sürme işlemini yapar. Yani servolar diğer motorlar gibi harici bir motor sürücüye ihtiyaç duymadan e, çalışmaktadırlar. E, diğer bir malzeme olan keypad'lere bakalım. Bir düğmeye basılması bulunduğu satır ve sütun üzerinde kısa devre yaparaktan akımlar geçmesine vesile olmaktadır. E, bu şekilde devreme geçiş yapalım. E, devremde e, iki tane Arduino kullandım. L C D ekran, iki yüz elli kilo ohmluk potansiyometre, iki yüz yirmi ohmluk rezistör, P I R sembolü, e, sensörü, piezo, bir kilo ohm rezistör, e, tuş takımı dörde dörtlük şekilde bir de mikro server e, kullandım, servo motor. E, ilk önce bir devremi çalıştıralım, sonra da kod aşamasına gelelim. Şifre girişi şeklinde ekranda L C D ekranına yazdı. Benim şifrem e, elli sekiz elli sekizdi. Bu şekilde şifremi gireceğim. Ama şu an keypad dondu. Şöyle tekrar durdurayım. Sayfayı yenileyim. Tekrardan çalıştırayım. Tinkercad bazen böyle hatalar verebiliyor.
Evet, devrem tekrardan geldi. Simülasyonumuzu başlatalım. Şifre girişi şeklinde yazdı. Şu an keypad'de donma oldu. Hı. Şimdi kendine geldi. Ama şu an farklı bir şifre yazdım. Sanki karttan kaynaklanan bir sıkıntı yüzünden şu an. dört haneli şekilde şifre girişi tanımlamıştım ben kodumda. Şimdi koduma da geçince gösteririm oradan da. Şu an yanlış bir kod şifre yazacağım. Şu an böyle sesini duyduğunuz gibi P R, Piezo'dan böyle bir ses duyacaksınız ve yanlış şifre şeklinde yazıyor. Simülasyonumuzu durduralım. Bu şekilde yani yanlış şifre girdiğinizde piezodan ses çıkıyor ve yanlış şifre girdiğiniz yazmakta. Şimdi de doğru şifremi yazayım. Doğru şifrem de elli sekiz elli sekiz şeklinde oluşturmuştum. dört haneli yine olacak şekilde. Bu şekilde elli sekiz elli sekiz şeklinde e, şifre girişi yaptım. Ve doğru şifre dedi ve kasa açıldı. Gördüğünüz gibi servo motor doksan derece dönmüş oldu bu şekilde. Servo motorlar zaten yavaş çalışıyor. Burada gördüğünüz gibi kasanın, kasa gibi düşünürsek bunu bu şekilde yazıyor. Kapa, e, açılması gerçekleştirilmekte. Ve doğru şifre yazıp kasa açıldı şeklinde de gördüğünüz gibi servo motorun üzerinde göstermiş olduk. Bu şekilde devremde.
Gelelim tekrardan kod kısmına. Simülasyonumuzu durduralım. Birinci Arduino'ma gelelim. Birinci Arduino'm L C D ekranındaki kısmı gerçekleştiriyordu. L C D Liquid L C D için bu kütüphane, servo motor içerisinde de bu kütüphanemi tanımladım. Şöyle yana alalım. Evet. Şunu büyütelim. Sonra bu L C D ekranımın pinlerini Arduino üzerine on iki, on bir, beş, dört, üç, iki şeklinde tanımladım. Durum sıfır şeklinde bir değişken oluşturdum ve şifrenin uzunluğunu sıfır ataraktan şifrenin boyutunu dört şeklinde yazdım ve elli sekiz elli sekiz şeklinde tanımladım burada. Şifre durumunu true ve sistem aktifliğini dur, true olarak yaptım. Burada da gördüğünüz gibi şifreye girince zaten şey, açılıyor sistem, kasa açılıyor şeklinde yazdı. Sonra buzzer'ımı da Arduino'mun beşinci bacağı, sekizinci bacağına bağladım. P, P sembolümü de P R sensörünü de dokuzuncu ve motorumu da onuncu bacağına bağladım. Void Setup'la da seri haberleşmeyi sağlayan dokuz bin altı yüz şeklinde oluşturduk. Buzzer'ımı output olarak seçtim. P R sensörünü de input olarak atadım. Ve L C D ekranımın diğer videolarında da gördüğünüz e, izlersiniz on altı ikilik şekilde L C D'mi başlatıyordum. Ve L C D'mi de şifre girişi şeklinde oluşturdum. Ve sıfıra birlik şeklinde başlayacak şekilde sıfırı satır ve sütundan başlayacak şekilde şifre girişi yazdırdım. <clears throat> Sonra loop döngüsünde ise e, sistemin aktifse eğer dedim. Digital read ile e, buradaki P R sembolünü okuyor yüksekse e, ve bir değişik bir ton sistemi çıkartıyor. E, sonra durum sıfır şeklinde oluşturuyorum. Burada da durum sıfır ise şifre girişi sağlayacak. E, serial haberleşmesi için serial available şeklinde oluşturduğum şu iki e, keypad ve L C D şeklinde yazılanlar buraya aktarılması için T X ve T Y'ye bağlanarak da seri haberleşme gerçekleştirdim. E, S T R şeklinde seri e, buradaki yazılanı okumak için serial read şeklinde oluşturdum. S T R'mde de e, şifre girişi, şifre ve şifrenin uzunluğu eğer eşit değilse e, şifre durumunu false olarak döndürecek. Ve şifremi ben yazarken gördüğünüz gibi elli sekiz elli sekiz yazarken yıldız yıldız şeklinde oluşturdu. Yani şifrenin görünürlüğünü yıldız olarak atamış oldum. Boyutunu arttırdım. Yine e, e, serial şeklinde pass durumunu yazdım. Ve if şeklinde bunları kontrol edeceğim şimdi. E, burada bakalım. If şeklinde pass e, uzunluğu dört e, dizisinde oluşturmuştum. E, dört ve e, pass durumu da bir ise e, bu e, aktif olarak çalışacak. Yani e, doğru bilgi girdiğiniz doğru e, şifre diye oluşturacak. Eğer else if ise e, yine dört ile eşitse ve e, Bu şeylerim de e, pass durumu da değilse pass durumum false'a e, bu durum ikiyi çalıştıracak, yanlış şifre durumunu. Else if'le de durum biri kontrol ettim. Durum bir dediğimde de doğru bilgi, doğru bir şifre girdiğimi kontrol ediyor. E, doğru şifre girdiğimde herhangi bir ses çıkartmadığı için no tone şeklinde atadım. Ve yine doğru şifremi de sıfıra birlik satır ve sütun şeklinde atadım. Ve sistem aktifse, yani doğru şifre girdiğimde kasa açıldı şeklinde yazıyor. Ve kasa açık e, fonksiyonuna gidiyor. Hemen ona bakalım. Kasa açıkta da e, burada sistemin aktifliğini kontrol ediyor. Kasa açıkken doksan derece yazıyor. Tekrardan ben bir şifre girişi bana sağlattırıyor. Bu sefer de tekrar bir, bir şifreyi yazdığımda kasayı tekrardan kapatıyor. Eksi doksan derece, yani eski haline, şu anki bu konumuna getirilmiş oluyor. E, durum bir de bu şekildeydi. E, else if durum iki şeklindekine de bakalım. Durum iki dediğimiz şey e, bu yanlış bilgi girdiğimizi söylüyor. Yanlış bilgi girdiğimde ben daha e, ilk başta başlattığımda yanlış şifre girdiğimde e, buzzer'dan e, bir ses duyuyor, duydunuz. Bu da yanlış şifre şeklinde döndürüyor. E, Last Touch'la da bir fonksiyonum vardı. Şifre girişini yine tekrardan alıyor. sıfır ve birlik şeklinde, uzunluğunu sıfır ve true şeklinde durumu sıfır olacak şekilde tekrar şifre girişini sağlamış oluyor. Bu birinci Arduino'mda Piezo L C D ekranının, servo motorun e, sağladığı şeylerdi. İkinci Arduino'mda bakarsak da burada da keypad'i kontrol ediyorum. Keypad kütüphanesini tanımladım. Byte ve e, byte şeklinde satır ve sütunları e, sabit bir şekilde dörde dörtlük olduğu için bu şekilde atadım. Char şeklinde anahtarımı, e, buradaki keypad'lerimi satır ve sütun e, değişkenler olacak şekilde iki boyutlu bir dizi, iki boyutlu bir e, matris şeklinde oluşturdum. Ve bunları da bir iki üç A, dört beş altı B, yedi sekiz dokuz C, yıldız sıfır kare D şeklinde değerler atamış oldum bu şekilde. Satır ve sütun değerlerinin pinlerini almış oldum. Keypad, keypad şeklinde bir değişken oluşturup yine keypad e, satır pinleri, sütun pinleri ve satır sütun şeklinde bir değişken oluşturdum. E, void setup'la da e, seri haberleşmeyi şu iki Arduino arasında oluşturabilmesi için tekrardan burada yazmam gerekiyordu. Bunu yazdım. E, ve void loop'la da ki e, burada da anahtar e, bir şifreyi tekrardan almamızı sağlıyor. Key'imizi e, tekrardan almamızı sağlamak için döngü, döngümüzde tekrar bu şekilde e, key işte eğer anahtar kelime bir yoksa, eşitse seri e, printer'ime de anahtar şeklinde e, bu şifremi yazmasını istedim. E, kodlarımda anlatacaklarım bu kadar. Simülasyonumu da çalıştırmıştım zaten. E, tekrardan şöyle devremi de getirirsek bu şekilde devrem e, oluşmaktadır. Bu haftalık benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim.